Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şirket ofisindeyiz ve Vehicle Cargo görevinden, yani araç kaçakçılığı görevinden kaç para kazanabileceğinizi anlatacağım. Eğer ki bu gibi yöntemlerle uğraşmak istemiyorsanız, PlayStation dört ve PlayStation beş sürüm G T A'dan da oynuyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazamın ki mevcut. Bu videomuzda dediğim gibi araç kaçakçılığını ilgileneceğiz arkadaşlar. Araç kaçakçılığını anlatacağım. Ama eğer ki bu videoyu ilk defa görüyorsanız bundan önce attığım videoyu da izleyebilirsiniz. Onda da kargo, yani kutu görevini anlatmıştım. Bu videoda araç kaçakçılığı görevini anlatıyorum. Şirket ofisinizin olduğunu varsayıyorum. O yüzden tekrardan nasıl alacağınızı anlatmıyorum ve bu bilgisayara giriyoruz arkadaşlar. Şimdi bilgisayara girdikten sonra Vehicle Cargo kısmına geliyoruz. Şimdi Vehicle Cargo'da arkadaşlar depolar nasıl diyeceksiniz. Diğer o, e, bizim bu normal kutu kaçakçılığı yaptığımız Special Cargo'daki gibi üç tane depo seçeneği falan yok. Tek tip standart bir depo var arkadaşlar ve hepsi de aynı araba kapasitesine sahip. Yani kırk bin ya kırk tane arabayı alabiliyorsunuz. kırk bin dedim, kusura bakmayın. Ve fiyatları da aşağı yukarı aynı düzeyde, iki milyondan başlıyor sanırım, en ucuzu değil mi? Hemen ha bak bir dokuz yüz elliye de varmış, iki milyon değil. Bu şekilde size bir altı yüze de varmış, bak iyi he. Bir altı yüze de var arkadaşlar, yani benimki kaç para bilmiyorum, ben aldığımdan dolayı ben de yazmıyor ama aşağı yukarı fiyatlar bu şekilde ve dediğim gibi konum farkı var, başka bir herhangi bir fark yok. Şimdi burada arkadaşlar direkt bu görevi başlatabilmek için Search Vehicle'a tıkladığınız zaman sizin göreviniz otomatik olaraktan başlıyor. Haberiniz olsun. Buraya geldiğiniz zaman da sizin bu, e, içerisindeki iç dizaynını değiştirebiliyorsunuz. Tamam, bak burada da bu şekilde iç dizaynını değiştirmek istiyorsanız da buradan değiştirebiliyorsunuz. Bunlar da dediğim gibi paranız varsa yapacağınız bir şey, yoksa bunu da yapmanıza gerek yok. Şimdi buradan itibaren direkt açık araç kaçakçılığı deposuna gidelim ve oradan itibaren de size hemen videoyu anlatmaya devam edeyim. Göstermeden önce, videoya devam etmeden önce arkadaşlar, eğer ki terabaytınız varsa sürekli olarak bu araç kaçakçılığı görevini yapacaksanız habire C E O ofisinize gidip gidip gelmenize gerek yok. Terabayt içerisinden otomatik olaraktan hemen burada hızlı bir şekilde buradan arkadaşlar Vehicle Cargo görevini başlatabilirsiniz. Yani sürekli git gel yapmanıza gerek yok. Ha, ama eğer ki terabaytınız yoksa ne yapacağım ben diye soracak olursanız, eğer ki C E O ofisinizde yatacak bir yeriniz varsa arkadaşlar hemen buraya gelin. Tamam mı? Spawn location'ınızı C E O ofisinizi yapın ve buradan itibaren görev bittikten sonra oda değiştirerek direkt olaraktan C E O ofisinize ışınlanabilirsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi araç deposuna girdik. Benim araç depom galiba boş arkadaşlar. Ben herhangi bir şey yapmamışım. Ama bu depoyu gezdirmeden önce, daha doğrusu videoya devam etmeden önce size gizli bir bölüm göstermek istiyorum. Orası da burası. Ben burayı gerçekten çok sonradan keşfettim arkadaşlar. Ee, bu aşağıya indiğiniz zaman sizin bu özel araçlarınız eğer ki varsa veya satın almadıysanız, satın aldıysanız buraya geliyor. Bu özel araçlar ne diyeceksiniz? Burada görmüş olduğunuz gibi Rainer iki bin, Rampa Araba ve Rocket Voltic ve diğer sizin özel araçlarınız buradaki garaja stoklanıyor. Haberiniz olsun. Bunları modifiye etmek için de gidip modifiyeciden edebilirsiniz. Bu da küçük bir tüyo olsun çünkü ben burayı şansa bulmuştum. Bu araçlar acaba nereye gidiyor diye düşünmekten kafayı yemiştim ve burayı çok sonradan bulmuşum arkadaşlar. Şimdi hemen yukarıya doğru gidelim. Burada hızlı koşma yok. İki kere X'e basıyorum fakat bu kadar hızlı koşuyor, kusura bakmayın.
Hemen yukarıya çıkalım. Şimdi arkadaşlar şu an çok kötü gözüküyor ama eğer ki siz araç kaçakçılığı yap yaparsanız burası sizin çok canlı gözükecektir. Öncelikle burada arabayı modifiye ediyoruz. Burada modifiyecimiz var. Arabayı modifiye ettikten sonra satıyorsunuz. Ben de şu an araba olmadığından dolayı bunları size anlatarak gösteriyorum arkadaşlar. Burada dediğim gibi modifiyeciniz var. Arabayı modifiye ettikten sonra satışını yapabiliyorsunuz. Modifiye seçenekleri e, yani sizin karınızdan düşüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, o kadar fazla bir e, paranız gitmiyor ama yine de haberiniz olsun diye söylüyorum. Şimdi buraya oturduktan sonra satış görevini başlatabiliyorsunuz. Şu an ben herhangi bir araba olmadığından dolayı buraya oturmak istemiyorum. Ama fakat yine de bir oturacağım. Çünkü size burada göstermem gereken bir kısım var. Şimdi burada arkadaşlar bu bilgisayardan dediğim gibi satış yapabiliyorsunuz. Toplam dört tane arabayı aynı anda satabilirsiniz. Fakat nasıl satabilirsiniz? Sizin eğer ki yanınızda, yani şirketinizde dört tane arkadaşınız varsa, yani toplam dört kişiyseniz eğer ki tek seferde dört tane araba satabilirsiniz. Şimdi burada arabanın modelleri var. Standart, mid ve top range olaraktan üçe ayrılıyor arkadaşlar. Standart range bir araba çalarsanız otuz bin dolar kar ediyorsunuz. Mid range bir araba çalarsanız elli bin dolar. Top range'de çalarsanız seksen bin dolarlık bir karınız oluyor. Şimdi bu neye göre bana bunu veriyor diye soracak olursanız da tamamıyla şans işi arkadaşlar. Siz bu görevi başlattıktan sonra C E O ofisinizden veya Terabyte'dan az önce gösterdiğim gibi görevi başlattığınız zaman C E O size bir mesaj atıyor. Araba, çalacağınız arabanın resmi, çalacağınız arabanın cinsi ve çalacağınız arabanın adı diye. Yani adını gösteriyor. Orada sizin arabanız top mu, mid mi, standart mı hangisi ise çıkıyor. Dediğim gibi siz tek başınaysanız tek seferde bir araba satabilirsiniz. Arkadaşlarınız varsa da dört tane arabayı aynı anda satabilirsiniz. Eğer ki dört tane arabanız top range ise toplam galiba sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki yapıyor değil mi? Aynen öyle. üç yüz yirmi bin dolarınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi daha kötü bir arabanız varsa da ona göre fiyatınız aşağıya inecektir. Bu videomuzda aşağı yukarı bu kadar arkadaşlar. Ama bence Vehicle Cargo mu, Special Cargo mu diye soracak olursanız bence arkadaşlar Special Cargo çok daha mantıklı bir durumda. Çünkü niye diyeceksiniz? Special Cargo tamamıyla tek başınıza yapabiliyorsunuz. Tek seferde üç tane mal kaçırabiliyorsunuz ama burada e, tek seferde sadece bir tane araba kaçırabiliyorsunuz ve satmak istediğiniz zaman da bir tane araba satabiliyorsunuz. Tekrardan satabilmeniz için de beklemeniz gerekiyor. Kaç dakika beklemeniz gerekiyordu hatırlamıyorum fakat güzel bir dakika beklemeniz gerekiyor. Yani can sıkıcı bir dakika beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden eğer ki arkadaşınız yoksa bu satış için, yani bu araç kaçakçılığı satış işine girmenizi tavsiye etmem. Bence tek başınaysanız Special Cargo çok daha mantıklı olacaktır. Belki ben neden buraya aldım diye soracak olursanız ben dediğim gibi bu işleri yapmıyorum ama sadece ben bu garajı arkadaşlar aşağıdaki özel araçları için aldım. Yine siz para kasmak istiyorsanız da paranızı kasabilirsiniz. Dediğim gibi bu yöntemde buradan bu, bu kadar yani. Bunun herhangi bir fazla ekstrası da yok arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.